Ee, şimdi Ümit Özdağ olayına bir bakalım istiyorum. Çünkü çok önemli bir gelişme var. Sayın Özdağ cezaevinde, Silivri cezaevinde iddianamesi henüz hazırlanmadığı için açlık grevine başlamak üzere. Öncelikle bundan başlayalım. Bu ikinci açılım süreci denilen süreçte kurban isim miydi Sayın Özdağ?
Yani e, aslında şöyle, yani ismini bile anmak istemediğim çok çirkin bir operasyon elemanının son zamanlarda televizyonlarda söylediği doğru bir şey var. Eğer diyor bugün iktidar sizi içeri atmıyorsa diyor, başınıza bir şey gelmiyorsa diyor, ya yeterince etkili değilsiniz diyor ya da diyor işbirlikçisiniz diyor. Yani muhalif görünerek iktidara faydalı oluyorsunuz diyor.
Pardon.
Aslında yani bu herifin ömrü hayatı boyunca ağzından doğru bir laf çıkacağını ben düşünmezdim ama e doğru yani sonuç itibariyle. Ümit Özdağ meselesi başka türlü bir mesele. Yani Ümit Hoca bir kere toplumun bütün vicdanının kabul ettiği bir muhalefet biçimi ortaya koydu. Şu anda yine bak bunu görmüyorlar. Ümit Özdağ toplumun neye kızdığını, neye üzüldüğünü, neyi istediğini, neyi özlediğini bir bir gördü ve bunu öncelik sıralamasına göre çok da güçlü bir dille ortaya koydu. Sığınmacıların hem ekonomi hem Türk sosyolojisi üzerinde yarattığı etkiyi, özellikle birkaç yıl sonra da ulusal güvenlik bakımından yaratacağı etkiyi çok çarpıcı bir şekilde ortaya koydu. Bu bir kere o bahsettiğimiz iki bin üçten beri yapılmaya çalışılan Orta Doğu'nun dizaynı meselesinde büyük bir tehdit oldu düşman için. Yani emperyalist e, güçler için büyük bir tehdit oldu. Çünkü Ümit Özdağ'ın bu muhalefeti karşılık buldu. Şimdi diyecekler ki işte yok şu kadar oy aldı, bu kadar oy aldı. Bu oy meselesi değildir. E, bu Ümit Özdağ'ın toplum vicdanında bulduğu karşılık meselesidir. Çok ciddi karşılık buldu ve o kitle an be an, gün be gün büyüyor. Yani şimdi o içeri girdi diye onun kitlesi küçülmüyor. Gerçekten de büyüyor. Nasıl bir adamı yemek yediği restoranda böyle sokakların önünü keserek yüzlerce polisle gözaltına alıp bir de suçun işlendiği yerin dışında da hani suçsa eğer adam bir konuşma yapmış, tamam mı?
Evet.
Konuşmayı yaptığı yer Antalya.
Antalya'da yapmış. Evet.
Adamın yaşadığı yer, Ümit Bey'in, Ümit Hoca'nın yaşadığı yer Ankara. Suçtan zarar gördüğü söylenen Tayyip Erdoğan'ın yaşadığı yer Ankara.
Hı hı.
Kardeşim adamı İstanbul'a niye götürüyorsunuz?
Evet.
Yani doğal yargı, doğal yargıç ilkesi var.
Yargılama süreci İstanbul'da. Savcıya İstanbul'da çağırdılar.
Bir suç nerede işlendiyse ya da suçtan zarar gören neredeyse orada o, o suçun yargılaması görülür. Ve apar topar o gece götürdüler Ümit Bey'i. Bakıyorum, suçlamalara bakıyorum. Ya ortada bir suçlama yok. Hakaretten bir şey bulamıyorlar. Daha doğrusu gerçekten kamuoyu vicdanını tatmin edecek bir suçlama yok. Hemen bir geceden sabaha Kayseri'deki olaylarla ilgili rapor istiyorlar.
E o raporlar geliyor. O raporlarda da delil olarak kullanılabilecek bir şey yok. Şimdi Ergenekon'da şöyle bir şey yapıyorlardı. Senin üzerine bir suç atıyorlar. Tamam mı? E sen o suçlamayı çürütmek zorundasın. O kanıt koymuyor yani. Onun kanıt koymasına gerek yok. Onun koyduğu kanıt sakat. Onun koyduğu kanıt dikkate alınamaz. Onun koyduğu kanıt hukuk dışı, yasa dışı. Bunların hiçbir önemi yok. Sen onu çürütmek zorundasın. Ya Ümit Özdağ olayına bakıyorum. Ya burada ortaya konulmuş gerçekten yargılama sonucunda şuna dayanarak şu oldu denebilecek bir kanıt da yok. Yani söylediğim şu, bir e, yargı iktidarın sopası olarak kullanılırsa Ümit Özdağ olayında e, ben çok net bir şekilde onu görüyor insanlar, herkes görüyor bunu. Yani dilediğiniz kadar susturabilirsiniz, dilediğiniz kadar dövebilirsiniz. Yani yargılama yapılsın, adil yargılama yapılsın. Ama niye tutuklu mesela bu adam? Yani tutuklama bir tedbirdir. Tutuklama kaçma şüphesi olan, delilleri karartma şüphesi olan e, kişilere uygulanır. E, suçlandığı olaylar geçmişte kalmış. Yani Kayseri'deki bir, bir takım olaylarla ilgili suçlanıyor. Geçmişte kalmış. Onları karartma falan ihtimali yok. Konuştuğu kelimeler zaten konuşmuş, geçmiş, bitmiş. Onları değiştirme şansı yok. Ya neden tutuklu? Bunu anlamak, izah etmek mümkün değil. Burada işte e, o tutukluluk uzatılarak insanlara konuşanın başına neler geleceğine ilişkin böyle bir şey e, yapılıyor.
Biraz gözdağı mı?
Gözdağı tabii, başka bir şey değil yani, gözdağı.
Sayın,